Halis bir züppe olmak için neler bilmeli? Sadri Ertem. Sudan'a gitseniz, bir tuhafiyeci dükkanı açsanız, aklınıza beyaz veya pembe pudra satmak gelmez değil mi? Tabii, siyahlar arasında beyaz tuvalet satan adamı deli diye tımarhaneye atarlar. Maksadım alıcısı olan malların satılacağını arz etmek. Yoksa sizlere siyahlardan bahsedecek değilim. Beyazlardan, hem çıtkırıldım beyazlardan ve beyazlar arasında milyonlarca hayranı olan, milyonlarca amatörü bulunan gizli bir tarikat, bir cemiyeti hafiye gibi sırrını bir türlü meydana koymayan züppelikten bahsedeceğim. Hayret etmeyiniz. Züppeliğin milyonlarca hayranı var dedim diye züppeler birbirlerinin yüzüne bakacaklar. Hepsi birer birer kırıtacak. Ben züppe değilim diyecek. Eski zamanda kabahati gelin etmişler de kimse onu nikahla almamış fakat hınzır kadın herkese metreslik etmiş. Şimdi de züppelik öyle. Hayranları milyonları aşıyor, bazıları halis muhlis züppe oluyor fakat bir türlü bunun adı ağza alınmıyor. Son zamanlarda İngiltere'de McDonald tarafından muassasatı eksiltilen bir profesör sterlinden değil, dolardan daha kuvvetli bir para menbaı keşfetmiş, Londra'da hususi bir dershane açtı. Bu dershanede züppelik hakkında ders veriyor. Profesör Tom'a göre züppelik artık mühendislik gibi, doktorluk gibi müsbet bir meslektir. Tom'dan şehadetname alanlar şu buhranlı günlerde banka müdürlerinden daha müreffeh bir hayat geçiriyorlar. Tom'un talebesi o kadar çoğalmış ki artık mektebe kocaman bir bina kafi gelmiyormuş. Onun için derslerini radyoda konferanslar halinde verecektir. Dün gece Züppeliğin Ana Hatları adlı bir konferans verdi. Sterlinin düşmesinden bizler istifade edemedik ama hiç olmazsa bu İngiliz aliminin sözlerinden bizim pek alaylı olan züppeler istifade etsinler. İktisadiyatımızı ilme uyduramıyorsak, hiç olmazsa züppelerimiz halis muhlis bir züppe olsunlar. Onun için üstadın konferansını aynen naklediyorum. Hanımlar, efendiler, bir ilmin ne olduğunu anlamak için evvela mevzunu tarif etmeli. O halde züppeliği tarif edelim. Züppelik, içinde bulunduğu sınıfın mütemadiyen dışındaymış gibi gözükmektir. Bakınız, züppeliği böyle tarif ettikten sonra etrafınızı daha iyi tanıyacaksınız.
Züppeyim diye söylemeye cesaret edemeyen ne kadar çok insanlar bulunduğunu, ne kadar çok hemcinsinizin olduğunu göreceksiniz. Dünyada ekseriyeti kazandığınız ve her şeye hükmettiğiniz halde bir türlü tam züppe olamıyorsunuz. Falsolar yapıyorsunuz. Yazık, yazık. Bir öksürük. <coughs> Bir ilmin tarifini yapmak kâfidir. Onu tasnif etmek de lazımdır. Tarif ettiğim züppe üç sınıfa ayrılır. Bir, platonik züppe. İki, amatör züppe. Üç, profesyonel züppe. Bu üç züppe birbirinden ayrılır. Mesela platonik bir züppeyi ele alalım. Platonik züppelik gerçeği uzun sürer, platonik aşklar gibi. Fakat platonik aşık gibi platonik züppe de pek züğürttür. Mesela pantolonunun paçaları yaya yürümekten bitiktir. Potininin topuğu bir tarafa yamulmuştur. Fakat sizi görür görmez, otomobilimi garajda bıraktım, bugün de böyle yürüyeyim dedim der. Yürürsünüz, konuşmaya başlar. Efendim eserlerimi bu memleket anlamıyor ki. Siz hayretle sorarsınız. Aa, eser mi neşrettiniz? O cevap verir. Bir değil, birçok eserlerim var. Fakat burada bu anlamayan insanların arasında neşretmem. Abel Gance mektupla rica etti. Filme çekilmek üzere kendisine eserlerimi göndermeyi düşünüyorum. Tesadüfen yanınızda şık mı şık bir hanım otomobil içinde geçer. Dostunuz derhal döner. Monşer der, bu kadın benim için ölüyor fakat metelik vermiyorum. Gene siz sorarsınız. Ha canım, bu kadının nesi var pekala taze, neden yüz vermiyorsunuz? Çukurlaşan gözlerinin altı büzüle büzüle cevap verir. Efendim ben kadınlara yalvarmam, yüz vermem. Kadınlar gelir der bana yalvarırlar. Biraz yürürsünüz. Monşer der, müsaadenizi rica edeceğim. Öğle yemeğine sefarete davetliyim. Sefire Hanım beni pek sever. Yanınızdan ayrılır, bakarsınız beş kuruşa pasta satılan pasta fırınlarından birine girer. Rica ederim hızlı hızlı büyük caddenin yanındaki dükkanın önünden geçmeyin. Çünkü platonik züppeyi bir somun gibi yarım okkalık ekmek kadar büyük ve ucuz pastayı hatır hatır yerken görürsünüz. Bu cins züppelerden pek hayır gelmez. Adam olmazlar. Bunlar bir şehrin ekseriya tenha mahallelerinden çıkarlar. Eğer bir apartmanın tavan arasına kapağı atarsa kendisini İngiliz kralının tahtında sanır. Bunu geçelim. Şimdi gelelim amatör züppeye. Bakınız işte, ümit dolu insan budur. Bunların içinde cevherliler çoktur. Yalnız amatör züppeleri yaşlanıp da amatör şairler, muharrirler gibi amatör halinde kalmaları tehlikesi vardır. Bu çok gülünç bir şeydir.
Nasıl amatör şair, amatör muharrir, amatör romancı, yaşlı başlı fakat kısa pantolon giymiş, elinde çember sokaklarda dolaşan bir çocuk mukallidi gibi gülünç olursa bu da öyledir. Zinhar amatörlükte çok kalmayın dostlar. Amatör züppe platoniklikten silkinmeye muvaffak olan züppedir. O staj halindedir. Yerine göre züppedir. Züppelik işini bazen gevşek yapar, bazen züppelik dumpingi vücuda getirir, piyasaya bol bol züppelik meta çıkarır. Züppeliğin mütekamili profesyonel züppeliktir. Bu ideal bir alemdir. Profesyonel züppe, züppeliği borsada esamla oynayan mahir bir hava oyuncusu gibi kullanır. Yerine göre mahcuptur, yerine göre yalan söyler, yerine göre cesur görünür. İnanmadığını inanmış göstermekte mahirdir. Profesyonel bir züppe tanırım. Hala onun ayarında bir züppe daha göremedim. Dostlar, o sizin için örnek olmalıdır. Bakınız nasıl adamdı o. Kendisini sahnede görürsünüz, konferans verir, dehşetli mi dehşetli muhafazakar İngilizdir. Millet dediniz mi gözleri yaşarırdı. Fakat bu adamın evine gitseniz neler görürdünüz? Çifter çifter mürebbiyeler, çocukları ana dillerini henüz bilmezler. Baba evinde İngilizce anlaşamaz, baba çocuklarıyla Fransızca konuşur. Babanın evi sanki bir Frank kolonisidir. O kadar değil, kulağınıza küpe olsun, bu adam hiç cesur değildi. Fakat yerinde cesur görünmesini bildi ve bu profesyonel züppe bütün bunları iki milyon sterline sattı. Hangi banka, hangi fabrika bir metelik sarf etmeden bu kadar kar temin etti? Hepsinin başında mütehassıslar, teknik adamları, şunları bunları vardı. Hiçbir hava oyuncusu onun gösterdiği mahareti, cesareti göstermedi. Bu adam bütün bunları ne ilimle, ne fikirle, ne şununla, ne bununla kazandı. Tam bir profesyonel züppeydi. Dostlar, ben verem aşısını keşfettiğini söyleyen Friedman gibi keşfini saklayan adam değildim. Hepiniz kendi kendinizi züppeliğe hazırlayabilirsiniz. Bakınız, size vereceğim reçeteye hayatınızı uydurunuz. Züppe olabilmek için evvela bir metres sahibi olmalısınız. Bir metresiniz olmalı ki israfıyla sizi daima çalışmaya sevk etsin ve size icabında yardım edebilsin. Metresiniz güzel olmalı ha, çirkin olursa olmaz. Barlarda şurada burada karınız nazarı dikkati celbetmeli. Şöhretiniz böyle etrafa yayılmalı. Bir geyik boynuzu gibi dal budak salmalı. İkinci tavsiyem, karşınızdaki insanları her zaman poker masasında karşılaşmış farz edin. Fakat bir farkla, mütemadiyen blöf yapınız. Bir erik ağacına sahip değilseniz bile, saraylardan, bir eşeğiniz değil, şosonunuz bile olmasa otomobilden laf açınız. Babanızın kim olduğunu hatırlamasanız bile yedi ceddinizin asaletinden bahsediniz ve birkaç meşhur adamın sizin babanızın uşağının çocuğu olduğundan dem vurun. Hiç sıkılmayın, züppelikle sıkılganlık bir araya gelemez.
Üçüncü tavsiyem, bilhassa kibar salonlarda spora ve asar-ı atikaya dair aklınıza ne gelirse söyleyiniz. Mimariden bahsediniz, resimden dem vurunuz, idmancıları çekiştiriniz, hikayecileri yerin dibine batırınız. Korkmayınız. Oralarda sizi tekzip edecek tek bir sanat adamı bulamazsınız. Atınız efendim, atınız, züppe dili istediği kadar bol söyleyendir. Kimse sizi utandıramaz. Gevezelik züppelik ilmidir. Bir kere tecrübe edin. Dördüncü tavsiyem, bulunduğunuz meclislerde edebiyata, şiire, romana meraklı gençler görürsünüz. Derhal onlara rehber olacağınızı yüksek sesle söyleyin. Sevdikleri meşhur ediplerin sizinle nasıl laubali konuştuklarını, sizden nasıl fikir aldıklarını, en meşhur şairin sizden nasıl kafiye istediğini cesaretle söyleyin. Sonra sözü azılı münekkitlere getirin. Herkesten üstündür, kimse onu durduramaz, yalnız benden çekinir. Bir satır yazı yazmam ihtimali önünde bana dalkavukluk eder deyin. Korkmayın, çünkü bu söz münekkidin kulağına gitse bile o buna cevap veremez. Gene maksadınız hasıl olur. Bu defa daha cesaretli etrafınızdakilere ağzınıza gelenleri söyleyiniz. Beşinci tavsiyem, kıyafetinize dikkat ediniz. İyi bir züppe, seyyar bir manken olmalı. Kadınların ve erkeklerin gözlerini üstüne çekebilmeli. Zamanına göre dört köşe omuzlu, zamanına göre golf kıyafetinde görünün. Fakat herhalde aynanın karşısına dört saat boş zamanı olan bir adam hissini bırakınız. Çünkü iyi bir züppe, iyi müreffeh bir adam demektir. Müreffeh adam işsizdir, işi gücü yoktur. Züppe için iş manasız bir şeydir. Züppelikle iş bir araya gelmez. Hele fazla iş. Mesela günde sekiz saat çalışan bir adam kırk yıl staj yapsa züppe olamaz. O züppelere gülünç olur. Son bir tavsiye, katiyen yaratıcı bir adam olmayınız. Bir züppe ne kaşif, ne muhteri, ne de orijinal sanatkar olmamalıdır. Züppenin böyle bir şeye ihtiyacı yoktur. İbda alelade adamın harcıdır. İbdacılar, kaşifler, muhteriler züppelerin müstemlekesidir. İyi bir züppe, yaratıcı insanların kafasını bizim Hindistan'ı kullandığımız gibi kullanır. Bu züppeliğin şanındandır. Muvaffak bir züppe taklitleri daha ileri geçmemelidir. İşte dostlarım, bu dediklerime dikkat edin, iyi, halis muhlis züppe olmazsanız bana gelin.